Biri bozabilir mi ya?
Niye?
Çünkü bu map'i sevmiyorum.
Tamam sen boz.
Şimdi şöyle ben bozarsam 30 dakika yerim.
Bir el oyna ya, ne olacak bu map'ten? Ben de sevmiyorum ama.
İyi hadi bakayım. Bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki.
Kaç yaşındasın?
23 yaşındayım. Sen kaç yaşındasın?
19.
Sen nerelisin? Azerbaycanlı mısın?
Yok, Almanya.
Alman mısın? Ben de benim annem Rusyalı.
Evet. <laughs> Aa, gerçekten.
Evet. Sesin çok güzel. Sesin çok güzel bu arada. Çok hoşuma gitti şu an.
Ya teşekkür ederim.
Çok tatlı konuşuyorsun.
<laughs> Senin de. <laughs>
Yok be, bana trans diyorlar genelde.
Benim sesime de ses programı diyorlar, biliyor musun?
Sen bir şey değil mi? Buldum. Buldum. Sen şey kullanıyorsun. Program.
Benimkine de diyorlar ya, boşver. Bak mesela ben de böyle konuşabiliyorum.
Bak böyle konuşabiliyorum. O yüzden ses programı diyorlar genelde.
Oha!
Oha.
Çok iyi yapıyorsun. <laughs>
Teşekkür ederim.
Sen Rusça konuşabiliyor musun?
Yok, Rusça konuşamıyorum ben. Türkiye'de büyüdüğüm için Rusça bilmiyorum. Senin ismin ne? Oman.
Gamze. Senin?
Gamze. Benimki Veronica.
Aa, çok güzel.
Şaka yapıyorum. Senin sen de mi şeysin? Annen veya baban birisi Alman mı?
Yok ya, ikisi de Türk.
Ha,
A koşuyorlar. Muhabbete bırakın. A koşuyorlar. Alo.
Tamam, sakin.
sakin ol ya.
Sakinim.
Sen nerelisin?
Ben mi? Ben Giresunluyum.
<gasps> Ben Orduluyum.
Wow.
Komşuyuz. <laughs>
Merhaba hanımefendi, çok güzelsin.
Ya senin güzelliğin. <laughs>
Çok güzel konuşuyorsun bu arada, ben aşık oldum sanırım sana.
Ay utandım. <laughs>
Bana böyle aşık olmadı Omen.
Sen Giresun'da mı yaşıyorsun?
Yok, Giresun'da yaşamıyorum. Nevşehir'de yaşıyorum. Sen nerede yaşıyorsun?
Ben Almanya.
Aa, Almanya'da yaşıyorsun. Güzel.
He. Alayım mısın? <laughs> Efendim.
Ömer, Almanya'da ekonomi nasıl?
Çok kötü.
Ya bir git. Tamam.
Kardeşim sen de ağlıyor. Sen de ağlıyorsan biz ne yapalım ya? Taş mı kemirelim amına koyayım?
Mesela ne kötü Türkiye'de?
Sen market fiyatlarını gördüğün anda şoka girersin zaten.
Omun hiç yardım etmiyorsun ama. Çok kırılıyorum.
Ama boncuk atıyorum ya. Buna olmuyor.
Açık.
<laughs> Bir şey soracağım.
Sor.
Sizde bir tereyağı kaç lira?
En ucuzu 100 liradan başlıyor.
Nasıl? Bir tereyağı. Ben en son gittiğimde 40 liraydı. O bile pahalı geldi.
Sizin orada fiyatlar nasıl?
Almanya'da pahalandı ya.
Hı hı.
Ama o kadar çok değil.
Kaç şimdi? Tereyağı ne kadar <laughs> mesela onu söyle önce.
Mesela şimdi yağ eskiden 1 liraydı. 1.20 falan. Şimdi 5 oldu.
Ih, çok fazla.
Euro.
Ya sen ciddi misin?
Fazla ya. Şimdi size az geliyor da fazla aslında.
Ya,
Ömer, orada mesela bir benzinin litre fiyatı ne kadar? Euro olarak. O kadar ucuz ki bilmiyorsun bile.
Burada 2.30 mu ne?
ya sen şaka yapıyorsun ya.
Ama şey ne deniliyor ona bilmiyorum. Kilosu mu? Litresi galiba.
Burada litresi 1000 lira. Ev kirası ödüyoruz sanki.
Siz araba sürmeyin ya o zaman. O ne öyle? Bisiklet alın. Bisiklet sürün. Daha iyi.
Bisikletleri da pahalı. En ucuzu 1000 lira. Onun sesin çok güzel bu arada.
Teşekkür ederim.
Yok.
Aranıza karaçalı gibi girerim bak.
<laughs>
<laughs>
Defolup gider misin buradan lütfen?
Omen, şu manitamı sal.
İstemiyoruz.
Omen sevgilimi sal Omen.
Hayır.
Bak Omen yanlış
Lütfen bizi rahatsız etme lütfen.
Omun beni korur musun? Üstüme yürüyor.
Reyna gider misin lütfen? Bizi rahatsız ediyorsun da. <laughs>
Konnichiwa. Aman.
Konnichiwa. <laughs>
Konnichiwa.
Normal sesimle o sesimin çok farkı olduğunu çok biliyorum. Ses programıymış gibi geliyor ama kendi sesimle yapıyorum.
Çok güzel yapıyorsun ya.
Dublajcıyım ben zaten.
Aa, gerçekten mi?
Hı hı. Anime seslendirmeni daha doğrusu.
Neyi seslendirdin?
Anya.
Ben fazla anime izlemiyorum ya.
Ben onun seslendirmesini yapabiliyorum.
Yap bakayım.
Senpai. Ni-chan. Waku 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 waku. Spy. Mission. Waku waku.
Oha! Sen mi yaptın onu?
Evet.
Hamburger.
Oha ne güzel yapıyorsun.
Bu ses.
Ben şu sesin çıkması nasıl bir şey sence olma?
Ay ben şok şu an.
Omun bak şimdi.
Ivı.
Çok güzel ya. <laughs>
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Amanın basma yok. <laughs> Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
<laughs> Bir daha yapsana ya. Annenin şeysi.
Dolma.
Ne istiyorsun? Replik söyle bir tane yapayım.
Abi bilmiyorum ki onların şeyini. Söyle bir tane uzun.
Uzun replik yok şu an aklımda. Bak bunu diyebilirim ama.
Gambara gambara senpai.
Hadi o benim için de bu ele alsın. Omun.
Tam senin için. Aldım.
Helal sana.
Sen Türkçeden başka bir şey konuşabiliyor musun?
İngilizce.
Erik dalı gevrektir, erik dalı <laughs> gevrektir. Amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desinler, o dillerini yesinler.
<laughs>
Amanın oynasın.
Çok iyi. <laughs>
Görüşmek üzere arkadaşlar.